Ben Atatürk'ten hiçbir şekilde rahatsız değilim. Ama kendisini Mustafa Kemal'in askeri olarak lanse edip ideolojik dış politikaya yakıt üreten askerlerden birisi de değilim. Asla değilim. Ve ona karşı da mücadele ediyorum çok net bir şekilde. Çünkü bir de şimdi Türkiye'de böyle bir şey de var. Bu kutuplaşma ve kamplaşma o kadar e, dallandı, budaklandı ki siz kategorik olarak hükümeti eleştirebilirsiniz ya da savunabilirsiniz. Önemli değil savunuyorsanız yalnız da işte X partinin X partide kümelenmiş asker kökenli birilerinin desteğinden ya rahatsızlık duyuyorsunuz bunlar ergene ballozcu, vesayetçi rejim diye ya da onlarla siyasi iktidarın özellikle dış politikadaki özellikle dış politikadaki uyumuna bakarak. Ya bu ne oluyoruz falan? Yani şimdi bir tarafta Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi. Bir tarafta Atatürk'ün savaş işte e, zorunlu olmadıkça cinayettir şeyi ve en çok Atatürkçü, en iyi Atatürkçü, en bilgili Atatürkçü de sizseniz e, siz geliyorsunuz. Çok net söyleyeyim. Libya'da bambaşka şeyler söylüyorsunuz. Ve bunu söylerken Amerikan emperyalizmini hedef alarak söylüyorsunuz ama Türkiye Amerika ile orada iş yapmaya çalışıyor. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanı söylüyor. Şimdi bakın yani bu e, alt alta üst üste koyduğunuz zaman normal bir insanın aklının, üzerinde fikir yürütebileceği ya da yorumlayabileceği bir konu olmaktan çıkıyor. Değil, ben gazeteci olarak mesela bu az önce bahsini ettiniz. Hemen lafın arasına girmek istemedim. Çok güzel anlatıyorsunuz çünkü. E, F-35 ve S-400 hikayesi. Açmayacağım. Herkes biliyor artık ne olduğunu. Ama Türkiye F-35'leri başından beri 2002'den beri e, dahil olduğu için hani e, ciddi bir para yatırdı buna. 1 milyar dolar kadar falan bir giden paramız var orada. Şimdi bu paranın iadesini istediğini gösterir hiçbir şey yok Türkiye'de. S400'ler için de bir ödeme yapıldı. Şimdi onlarda da hani gelinen noktada tabii ki yani giden gitti yani para gitti. Geri iade edilecek hani bir durum yok. Ama yani gazeteci olarak mesela bunu sorsanız hani biz gerçekten Belli bir stratejik kapsamında düşünüp Amerika'dan bu F-35'leri aldık, belli bir stratejik kapsamında düşünüp Rusya'dan S-400'leri aldık ise... Hukuki olarak bunlarla yaptığımız anlaşmalarda neticede hani savunma sanayi çok ciddi bunların hukuki metinleri var. Hani buralarda da biz hatada değilsek e bizim bu paraları istememiz gerekmiyor mu? Hani bize de gökten yağmıyor ki hani hakikaten şu anda herkes çok zorluk çekiyor. Bunu soracak olsak inanın yani ben düşünüyorum acaba kimler bize ne gibi şeyler yapıştıracaklar. Şimdi bu çok rasyonel hükümet bir şey. Hükümet karşıtlığı, ilk damga hükümet karşıtlığı, muhaliflik, Türkiye'nin milli çıkarlarını tam olarak tırnak içinde söylüyorum algılayamama ya Amerikan hizmetlerine çıkar eden, e, Amerikan hizmetlerine e, yardımcı olmaya çalışan bir figür. Çünkü egemenlik unsuru S-400'lerin alınmasına karşısınız Türkiye'nin bağımsızlığını e, tehdit ediyorsunuz. Yani sonu yok bunun. Evet. İnanın yani. Şimdi kimin algısı ne oluyor? Onu bilmiyorum Aydın Bey. Ama sanıyorum hani bu dış politikada da e, konu belli oldu. Çünkü 84 milyon herkes aynı düşünemez. 84 milyon e, herkes aynı dünya görüşünü de e, savunamaz, benimseyemez ve savunmamalı ve benimsememeli. Zaten farklı düşünmeliyiz biz. Tülin Hanım, şimdi öyle bazı konular var ki. İnsan olmanın gereği ya ben demokrasi de var ben bu konuda sizden farklı düşünüyorum o öyle değil böyle diyebileceğiniz diyemeyeceğiniz bazı teknik konularda var sokaktaki vatandaş olarak siz Türk savunma sanayinin gelişmesini isteyebilirsiniz bununla gurur duyabilirsiniz bu da çok normal bir şey ancak mesela Türkiye'de savunma sanayinin gelişimiyle ilgili izlenecek yol ve stratejinin ne olması gerektiğini tartışıyorsak eğer biz sizle bu konuyla ilgili bizim belli bir yetkinliğimizin olması gerekiyor. Bu illa asker olma anlam, hani silah kullanacağımız için hepimizin asker olması gerekmiyor. Son tahlilde silah da bir üründür. Bir ürünün de bir işletme mantığı perspektifiyle üretilmesi süreci vardır. Bunu F-35, S-400 tartışmalarında neden S-400'e karşı olduğumu söyleyebilmek adına dile getirmek istiyorum. Ben S-400'den de anlamam, F-35'ten de hiç anlamam. Üniversiteden beri gelen siyasi duruşum ve özellikle Rus dış politikasını yakından takip ediyor olmam nedeniyle Rusya'dan S-400 alınmasını aslında tercih bile ederim normalde. Amerikan emperyalizmine karşı da tırnak içinde bir darbe de olur bu. Ya benim kişisel formasyonum, dünya görüşüm, siyasi görüşüm aynen bu şekilde. Fakat ben hasbel kadar Türkiye'de savunma sanayinin gelişimi ve geliştirilmesiyle ilgili bazı çok önemli projelerde görev aldım. 2003-2005 dönemleri arasında. Hem merke hem savunma sanayi müsteşarlığı. Türk, detay vermeyeceğim. Türk savunma sanayinin 15 yıl öncesiyle bugünkü konumu arasındaki dönüşümde sadece işte İHA'mız var, SİHA'mız var, şunu da biz yapıyoruz, bunu da biz yapıyoruz değildi bizim hedefimiz. Bu, bu sonuç Türkiye'deki sanayileşmenin niteliğini değiştirmek üzere savunma sanayi organize bölgelerini yani sanayinin dönüşümüne katkı bulunacak yani Ost gibi Kayseri'deki şuradaki buradaki organize sanayi bölgelerinin savunma sanayi organize bölgelerine dönüştürülmesiyle alakalı bir başka perspektif var burada istihdam var, burada teknoloji üretimi var. TSK gibi çok büyük bir müşteri var. Her ne kadar TSK'nın tedarik zinciri süreçlerinde bazı sıkıntılar olsa da her ne kadar TSK'yı oluşturan kuvvetlerin düşman algısı hangisi o dönemde daha güçlüyse ona göre. Yani bugün Yunanistan düşmandır, Doğu Akdeniz önemlidir, gemi alalım. Yarın Ermenistan'la savaşırsa helikopter lazım. Suriye'ye gireceksek tank lazım gibi boyutların ötesinde bunun bir fiziği, bunun bir kimyası, bunun bir hesabı var. Bunun bir yönetim modeli var. Bunun yapan ülkelerin İtalya ve Türkiye'ye en yakın ülkeler İtalya ve İsrail'dir. Bunların incelenmesi söz konusu. Şimdi siz konuyu havada uçan İHA'ya bakıp, gururlanıp, gözyaşı döküyorsunuz. Ya ben de o hoşuma gidiyor mu? ben ondan o kadar çok gurur duymuyorum. 15 senede biz çok daha ileride olabildik. Çok daha ileride olabilirdik Dış ticaret bağlamında da, MK bağlamında da şimdi bu özelliğinizle konuya giren birisi olarak çıktığınız zaman hocam sen askerliğini bedelli mi yaptın diye. Yani alakası var yani benim bedelli asker ben ayrıca bedelli de yapmadım. Yurt dışında Kıbrıs'ta Birleşmiş Milletler'de 16 ay süren bir askerlik yaptım. Ya ayrıca yani silah da taşıdım. Bunu dipnot olarak söylüyorum kişisel reklam boyutu. Bu değil ki konu. Konu bu değil. Konu bir ürünün üretilmesi, pazarlanması, ortaya çıkartılması, onun satılması, o endüstrinin, o sanayinin dönüşümüyle alakalı bir konu. Ha şimdi yine tabii ki sağda solda savunma sanayi bölgeleri, firmaları var işte ondan gurur duyuyoruz ama bu emin olun bu 15 sene içerisinde 4-5 misli daha ileride olabilirdi. E şimdi ben bunu bilen birisi olarak ben konuya F-35, e, S-400 olarak bakmıyorum. Ben F-35'in üretiminde alacağımız 10-12 milyar dolarlık parayla o teknolojiyle Türkiye'de hangi firmalar nasıl bir dönüşüm sağlayacaktı? Döviz kazanmaları da umurunda değil. Şimdi Tülin Hanım biz 88'de F-16 parçası birleştirmeye başlamış bir ülkeyiz. Ya bundan kaç yıl önce? 30, 35 yıl önce bu ülke F-16 parçası parçası diyor özür diyorum montajı yapan bir ülkeydi. Bugün yarın bir gün Allah göstermesin Mısırla kapışsak adamların kullandıkları F16'ların hepsi bizim üretimimiz bu arada. Yani Yani